Şeyi kim yapmış ya? Geliyorum hemen arkadaşlar. Evet, hemen geldim. Hemen geldim. Evet arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar. Aha, Roblox. Aha da Necati hocam gelmiş. Aylığı aldı herhalde bu akşam. Necati abi hemen yeni kulvardan böyle bir 10 bin ateşliyor bize. Hadi bakalım. Heh, saçlarımız da olmadı ha. Neyse. Necati abi aylığı almanın hızıyla şimdi yapıştırıyor arkadaşlar 10 bin euro. Ne yapsın adam? Şeftali çektim ben bugün. Nektarin. Tüylü tüysüz bir şeyler saçmalıyordum videoda. 11 iyi mi diye.
Emin seni daha moderatör falan yapmıyoruz. Sana acayip sinir oldum dün gece. Belki de o İsmail denilen yavşak sensin. Sana gözüm tutmadı Emin. Nurcan. Ben öyle yazıyorum kardeşim. Var mı itirazın? Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne diyorsun ya? Nihat abi. Vallahi bilmiyorum Emin. Huylandım senden. Bir sıkıntı var sende. Kimseden kolay kolay huylanmam. Vazgeçtiğimden de vazgeçerim. Huylandım kardeşim sana. Sanki senmişin gibi geldi bana biraz. Bir sıkıntı var. Adamı savunuyorsun burada. Yok elimde delil var, yok kanıt var. Geçen gene Amerikalı biriyle sıkıntıya girmiştik. Gene orada sen yok abi yok bilmem ne. Gene yapmıştım bu hatayı. Sende bir ibnelik var Emin Uğur. İçime kurt düştü. Kurt düştüğü zaman bir sıkıntı var. Sende bir sıkıntı var Emin Uğur. Sende yükselen bir sıkıntı var. Aynen. Dedim sana senden huylandım Emin Uğur. Bana İsmail'i savunuyorsun dün gece. Yok elinde deliller vardır bilmem ne şikayetçi olacaksın. Ağız mı yok diyorsun lan hıyar ağız. Bizi mi yok diyorsun yani burada. O zaman ben adamı savcılığa vereceğim diyorum. Yok abi adamın elinde de delil vardır bana ne akıl vermeye çalış. Akıl verme bir daha. Tamam kapat konuyu. Boş ver almıyorum seni daha kanalıma.
Necati abi su verdi. Ayın 15'i geçti. Bir ayın 15'ine daha gidiyoruz yakında. Ferhat Solak sağ ol. Kaldırırım at. Ama bir daha bana milleti savunarak gelme. Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Tamam kardeşim de bana adamı savunuyorsun burada. Yok elinde delil vardır. Sokayım adamın elindeki delile. Biz geçen burada sen beni görmedin herhalde. Az durun arkadaşlar. Şunun yayınını açayım da geleyim. Açamıyoruz ki. Et Emin Uğur alt tire. Şeyi at bana şeyi. Kanalda mesela benim et İsmail Tırık ya. Onu at. Oradan bulurum. Et Emin alt tire Uğur. Bu akşam bu yayın neye yükselmiyor ya? İlla masayı mı dağıtalım? Masaya yumruk mu koyalım şöyle? Tak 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 tak. Aman diyeyim. Aynen. <clears throat> Sudenaz bir şey de gönderiyor bana da. Ne yapsın? Şaşırma alametine. Arkadaşlar dün akşamki 2 saatlik yayınımıza 10 17 bin kişi gelmiş. Birol nerede ya?
Dan hoş geldin. Açmadım. Yayını kapatmadan açamıyoruz ki ya. Tek var mı ki değişeceğiz? Necati abi attın mı parayı da tek almaya? Barlas da yok. Bizim kasa Barlas'taydı. Pardon arkadaşlar, midem biraz rahatsız. Nehir az link at da şu Emin Uğur'un şeyini açalım ya. @emin_Uğur yazacağım. Nehir az link at da şu Emin Uğur'un hesabını açayım. Çünkü ben direkt şeye gidemiyorum. Dem hoş geldin, welcome. Şu Dem sterlini at artık açacaksın. Şu doları at şuraya. Hadi bak. Bu kanalda biliyorsun. Nehir sen bir link at bana da şu Emin Uğur'un şeyini kurtaralım. Kanalını. Ha sen kurtaramıyorsun ya. Nehir sen de kurtarabiliyorsun ya. Sen üst moderatörsün ya. Kanalı kullanıcıyı kanalda göster yapsana gitti. Nehir. Aleykümselam. Et Emin alt tire yap. Uğur yap. Oradan bulursun. Sen de yapabiliyorsun ya. Geliyorum hemen. Nehir. Adamın şu anki linkini atmayacaksın ya. Eski linkine sen gideceksin Nehir. Adamın linkine sen gidip açabiliyorsun ya. 3 noktaya tıklıyorsun. Sağ üst köşede 3 nokta var. Tıklıyorsun, kullanıcıyı kanalda göster yapıyorsun. Sıla. Furkan söyle.
Olur. Sıla, Han'ı sen mi engelledin dün gece? Ha. Onun linkini at bakın bana. Atabiliyor musun onun linkini? Nehir, Emin Uğur'un o kullanıcı kanalında gizli olan linkini at bakın. Good good. Sıla, adam niye? Emin Uğur'u bak, o attığı linkini atın arkadaşlar. O ben yürüyemiyorum. Para at, para para lagıtır. Emin. Ee, onu atmayacaksın, onu atmayacaksın. Bak, Emin'in öteki kanalının adını açacağım bana. Emin, kanalın, eski kanalın adını yazsana kardeşim buraya. Mesela şeyi yazacaksın. Nehir. Mesela Nehir yazıyor ya. Et Nehir. Mesela İsmail et İsmail Tırık yazıyor. Anladın mı? Sıla, hoş geldin. Aleykümselam. Ali Fırat Kılıç, hoş geldin.
Aynen. Kim bu Heysula ya? Tanıyordum bir yerden. Göremedim ki Necati abi. Yazsana bir daha. Ben yokken yazmışımdır. Nehir. Kafan güzel ya, anlamıyorsun ki. Adamın o attığı linke atmayacağım bana. O şimdiki gelen linkini atmayacağım bana. Eski Emin Uğur'u açacaksın bana. Yanlış linki atıyorsun. Ulan Joker Reis 200 lira gitti adam. Son 200 lirayı ateşleyecekti. Senin yüzünden ateşlemedi Sıla. Yazıklar olsun Sıla sana. Et Emin alt tire Uğur. Ha. Et Emin Uğur. Ona girdim hemen. Kullanıcı açık, sen az yazsana bana. Tamam. Kanalında bir tane abone var. O da ben oldum şimdi yeni, doğru mu? Tamam, özür diledi ya. Olan bizim 200 liraya oldu, neyse. Sıla'dan ileride doktor olunca acısını çıkarırız. Açtım hemen Uğur. Tamam tamam hocam, sıkıntı yok. Canınız sağ olsun, sağ ol.
Kamaşa, Adıyaman Yeni Eksen'den kursundan İmparator Turgay Dinçer ve öğrencilerimize Zeki Efe ile selamlar kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet. Tamam. Hocam sağ olun ya. Teşekkürler. İleride olur aynen. Sıkıntı yok. Gardırop. Katıllarla matıllarla destekleyin kanalı. Katıllar, matıllar. Katıllar 7,5 lira zaten arkadaşlar. Katıllarda çok büyük para gitmiyor zaten. Aylık 7,5 TL katıllar. Fanım olmuş oluyorsunuz yani katıllarla aylık 7,5 TL. İşte büyük para değil yani katıllar. Unutmayın arkadaşlar. Vodafone'dan, Turkcell'den hepsinden katılabiliyorsunuz. Katıllar ana sayfada katıl yazıyor. Katıla tıkladığın zaman 7,5 TL'den başlıyor katıllarımız. Küçük paralar yani arkadaşlar. Her gelen destek olsa kanal büyür gider. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ne zaman katıldın kız? Katılsan görürüm seni. Nehir. Ben katıldım değil. Lafına mı katıldın? Katılsan görürdüm ya seni. Olmamış demek ki. Bir daha kontrol et. Olsa gösteriyor bana katılda. Farklı işaretin oluyor burada. Lafına katıldın değil mi? Aha. Tıkladım değil tıkladım. Neye tıkladın? Orada seni şeylere abone ediyor. Katıllarla. Hoca da katılacak yakında, az kaldı. Arkadaşlar katıllar 7,5 TL aylık. Fazla büyük para değil. Gözünüzde büyütmeyin. Korkmayın anasını satayım. Bugün 10 saat falan izlendi arkadaşlar. 7,5 lira arkadaşlar katıllar bakın. Katıllar büyük para değil yani. Gözünüzde büyütmeyin. 7,5 TL ben sana telefon faturama veriyorum 200 lira vergi. Korkmayın şu katıllara katılmaktan.
Necati hocam bir günde ekmek yemeyi verin. Bu da gardırop. Yağını esiyorsun anasını satayım. Bir günde şu desteğini görelim de. Katıllar 7,5 lira arkadaşlar. Katıllar büyük para değil. Şu kanalı bir an önce büyütmemiz lazım. <clears throat> Bir an önce katıllarla kanalıma destek verin de şu yayını ben bir yenileyim. Tamam Sıla. Ben de yayını değiştiriyorum arkadaşlar. Yayın düştü.